Fotoğrafımı al.
Heh.
Kız severse sever, sevmezse bırak o.
Hangi kız?
Hani Almanya'da, Almanya.
Manita mı buldun?
Almanya'da manita vardı.
Vardı, almaz olur mu? Sen ne yapıyorsun? Ne zaman evleniyorsun?
Ha?
Ne zaman evleniyorsun?
Ben mi?
He.
Ee, gelse evleneyim. <laughs> Merhaba.
Heh. Buldun mu? Buldun mu? Manita buldun mu?
Ee, bulamadım da e, şöyle hani yani olan yere bir telefon ed ediverirsin. Hayrınga. <laughs>
Evleneceksin yani.
Ha.
Evleneceksin.
Ha, a, a, aklım ona gidiyor.
Tamam. Biz de evlendiriyoruz seni o zaman ya.
Ha?
Buluruz o zaman sağ bir şey.
Ha. Çok iyi oldu ya. <laughs> Merhaba. Ara sıra çiçeği de kokular.
Çiçek diktin mi bu sene?
Şey çiçeği çok var.
Pancar çiçeği mi?
Köpek çiçeği.
Ha.
Hani köpeklerin çiçeği var. Ha bu da bu da.
Ha, it keseni.
Ha, ha it keseni mi? İt, it keseni değil mi?
Ha. Ha.
Ha öylesi öylesi. Öylesi. Yani olan yere bir telefon ediversin. Şey Lali.
Esra Erol'a çıkaralım seni, Esra Erol'a.
La. Ne sevunu ne sevunu. <laughs> Beri bak. Hani arada bir hava atarsın ona.
Ama senin gibi yakışıklı adamı nerede bulacak? Şu gözlere bak bir.
Ha.
Değil mi?
Ha ha.
Bulabilir mi senin gibi yakışıklı adam?
Hayatta bulamaz.
Yani. İmkanı yok.
Ha.
Gözler yeşil de. Tıraş da olmuşsun ne güzel.
Güzel de tıraş oldum. Ya Ali. Mandık mı öldü taş çıkarıyor biliyor.
He.
Hani boz yer kazıyor, boz yer. Ee, ben de yardım ettim. Ee, e, Şükrü yanından kaçıp gidiyor. Kaçıp gidiyor. Şükrü yardım etmiyor. Fas diye kaçtılar buradan.
Biz kaldık yalnız. Ee, karı yok, bir şey yok. Babam diyor ki, e, kuy oğlum bahçeyi, e, kuyuyam, e, yemeğini filan yiye. Yemesi iyi. Gel gelelim, karıcık yok. <laughs>
Bir şey diyor mu? Bir isteyen arzun var mı?
Ha?
Bir isteyen var mı?
Bir işte.
İsteyen var mı? İsteyen.
Ee, şey verirsin böyle bir e, telefon yaparsın, e, ona bir hava atarsın.
Tamam. Kendine iyi bak.
Oldu, sağ ol.
Sen de sağ ol.
Oldu.
Hoşça kal.
Oldu.